Vitrektomi operasyonu uygulamanın amacına yönelik olarak süresi de çok değişkendir. Bir epiretinal membran operasyonundaki süre 45 dakika iken bir diyabetli bir hastada bu süre 2 saate kadar uzayabilir. Hatta eğer çok daha fazla membranlar oluşmuş, bütün retinayı kaplamışsa bu operasyonlar çok çok daha uzun olabilir. Nadiren 5-6 saatlik ameliyat yaptığımız durumlar vardır ama bunlar daha nadir durumlardır. Bir küçücük gözün içerisinde 6 saat ne yapılır diye düşünmeyin. Biz retinanın her mikronunu gözden geçirerek bu operasyonu yapmak zorundayız. Her mikron karesinde bir problem varsa onları küçük karecikler olarak hepsini bir problem, ayrı bir problem olarak düşünüp o problemlerin hepsini yok etmemiz gerekir. Her tarafını pırıl pırıl yapıp retinanın bir yerini kötü bırakırsak daha sonra o bütün retinayı bozmaktadır. O yüzden retina cerrahisi yapacak kişilerin sabırlı bir karakterde olmaları şarttır.